İzleyenler, mübadele tüm ülkeler için kanayan bir yara. Ve mübadelenin şu anda 100. yılındayız. Ve Ocaklar Mahallesi'nde bulunuyoruz. Turistik bir mahalle, eski köy, belde. Ve yanımda mübadele ile ilgili konuşacağımız iki değerli büyüğümüz var. Sayın Recai Tepşik ve Sayın Sadrettin Ağaoğlu bizlerle birlikte. Kendileriyle mübadele hakkında düşüncelerini alacağız. Tabii ikisi de üçüncü kuşak mübadil herhalde. Öyle oluyor.
Üçüncüyü buluyor tabii.
Evet, öyle oluyor. Üçüncü oluyor. Çünkü birinci kuşak mübadil kalmadı artık ne yazık ki. Ben önce Recai Bey'den başlamak istiyorum.
Buyurun.
Kendinizi tanıtır mısınız Recai Bey?
Recai Tepşik, 1938 Ocaklar doğumlu. Babam Mehmet, annem Ayşe. Dedelerim Süleyman ve Murat olmak üzere ikisi Selanik'ten göç etmiş. Gerçi bu arada annem babam da yaşları 17-18 civarında, onlar da buraya gelişleri o yaşta oluyor. Dolayısıyla ilk söylemiştim, Balkız denilen bir yere yerleşiyorlar. Orada sivrisineğin yoğunluğundan dolayı bazı hastalıklar çıkıyor ortaya. Bu hastalıklardan dolayı bazı ölümler orada ve gerçekleşiyor. Bunun üzerine terk ediyorlar orası da, buraya geliyor, yerleşiyorlar. Dolayısıyla burada işte o zamanki şartlarda barakalarda falan sürekli kalıyorlar. Daha sonra işte devlet başlıyor burada kendilerine iskan şeklinde bir şeyler verme. Hane başına, fert başına şeklinde bir şeyler, zeytin ve tarla şeklinde bir şeyler veriyorlar. Fakat buna rağmen orada tabii ki yaşam tarzlarına göre burası çok daha düşük olduğundan bir ayrı sıkıntı yaşanıyor. Ya alışkanlık da bir yerde sürekli zaten temaları buydu. Biz ne zaman tekrar oraya döneceğiz şeklinde.
Özlüyorlardı orayı.
Sürekli özlüyorlardı. Özlemenin ötesinde siz onunla ilgili yalan bir haber dahi verseniz o kadar hoşuna gidiyor ki aman beyefendi bir çay söyleyin, kahve verin. Bakın güzel haber verdi bize. Yani rahmetli dedemi iyi hatırlıyorum. Vefat ettiği güne kadar ki bir sene sonra yattı o arada değil. Yani ayakta olduğu müddetçe birisi onunla dönüşle ilgili bir şey söylediğinde uçuyordu, rahatlıyordu.
Evet.
Ve gideceği yer, yani orada da şartları çok iyiymiş. Demin söylediğim gibi Makedonya ile şeyde arasında bir şeyde olsa gerek, ova olan bir bölge, sulak bir bölge olsa gerek ki dedem orada üç tane değirmen işletiyormuş. Ve oradaki rahatlığı burada bulamayınca bir ayrı sıkıntı yaşıyorlar.
Buyurun.
Çok özlüyorlardı dediniz. Buraya geldikten sonra hiç tekrar görme şansı oldu mu? Dönebilirler mi hiç birkaç günlüğüne bile olsa? Hatırladığınız kadar biliriz.
Hiç gitmediler. Bizimkiler gitmedi. Ancak ondan sonraki kuşaklarda gidenler oldu. Fakat bizim o yaşlılarımız gidemedi. Yani zaten şartlar o kadar kötüydü ki burada dediğim gibi yani bırak herhangi bir seyahat etmek için imkan, zaman içinde yiyecek ekmeği dahi bulamadıkları oluyordu.
Evet, evet.
Daha sonra düzeldi işte.
Neyle geçindiler burada?
Burada genellikle ilk önde zeytinlik sözde ama taş ocakları var ya efendim. Bu taş ocaklarında zaten İtalyanlar işletiyormuş bu taş ocaklarını.
Evet, evet.
Taş ocaklarında çalışıyorlar günlük kazançta 3 lira 5 lira yömiyeler günlük kazançtan. Onlar ondan sonra işte zeytini tanımıyorlar zaten. Zeytini toplama başlayınca, zeytin de değerli olunca ondan da bir istifade etmeye başlıyorlar. Fakat daha sonra turizm zaten geliyor ki onlar ona erişemedi.
Turizm.
Hatırlıyor.
Devlet bir imkan sağladı mı buraya geldiklerinde onlara bir kolaylık, iş imkanı, arazi,
Yok yok, öyle bir şey kesinlikle yok. Yok zaten burada devlete ait ne var burada?
zaten ne var ki?
Bir şey yok o zaman.
Evet, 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 evet,
Köy zaten şurada bitiyordu köy. Bakın şu tarafı yoktu.
evet,
Köy şurada bitiyor değil mi Sadri Bey?
Evet.
evet, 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 evet.
En son ev işte Muhtar Hasan Nebi'ydi en son ev yani.
Şimdi ben hemen Sadrettin Bey'e dönüyorum. Sizi de tanıyalım bir. Sadrettin Ağaoğlu.
Ben Sadrettin Ağaoğlu, 1949 Mustafa Ağaoğlu oğlu. Babamın dedesi Bulgaristan Rahva'ya bağlı Belas Latina'dan 63 hane ile birlikte karar vererek buraya gelmişler. Önce bir ekip göndermişler. Aralarında para toplayıp peyi vermişler. Ondan sonra Biga, şimdiki ismi Yeni Çiftlik, eski ismi Lofçey Cedid. Bulgarca Yeni Çiftlik demek zaten. Oraya yerleşmişler. Bilahare çiftçilik, değirmencilik, un değirmenciliği, o zaman yel değirmeni, su değirmeni ve motorlu değirmenleri varmış. Buraya göç etmeye karar vermiş babam. Buradan zeytinlik almışlar ve ben bura doğumluyum. Ocaklar doğumluyum yani.
Hı, hı, evet. Onlar nasıl özlüyorlar mıydı geldikleri evleri, yerleri?
Hep anlatırdı babam. Dedem de anlatırdı ama en çok ben babamdan dinledim. Gitmek çok istedik ama olmadı, kısmet olmadı.
Tabii o zamanki birlik beraberlik çok güzel bir şeydi. 63 hanenin birçoğuyla hala biz görüşmekteyiz. Birbirimizle bağlantımız var yani.
Evet. Tabii insanların yaşadıkları, büyüdükleri topraklardan kopmaları çok zor değil mi?
Tabii tabii. Hatta oradan anladığım kadarıyla oradan bütün tarımla uğraşıyorlarmış efendim. Genellikle işte ağırlıklı olarak biber, kırmızı biber Sadri Bey. O zaman toz biberi buradan çok yetiştiriyorlardı. Evet. Domates, biber vesaire. Yani bu zaten biz 40'lı yıllarda kendin ne kadar üretiyorsun o kadar tüketme şansına sahiptiniz.
Evet, evet, evet.
Başka bir şey alma imkanımız yoktu. Satın alma denilen bir şey söz konusu değildi. Sadece dediğim gibi kendimiz ürettiğimizi tüketerek hayatımızı sürdürüyorduk.
Tabii atalarınızı da, dedenizi, babanızı hepsini rahmetle anıyoruz. Ne düşünüyorsunuz, ne söylersiniz ailenizle ilgili olarak? Oradan onları da analım.
Efendim demin söylediğim gibi bir şey olarak gerçekten dayanışma çok yoğun, had safhada. Yani burada imece şeklinde yaşanıyordu hep. Bugün sizin işinizi görüyorduk bir hep birlikte. Keza deva ertesi gün Sadri Bey'in işine bizim imece şeklinde bütün burada yani şeyle parayla o iş yapılmıyordu. Hep imece şeklinde herkes bu arada tabii toplanır herkes bir araya. İşte o günün işte koşullar sizin tarlanızda çalışmışıktır. Buğday biçme zamanı zaten orakla biçiyoruz o zaman makine vesaire yok. Orakla biçiyoruz ki elle biçiliyor bütün ekinler. Biçiyoruz. Bugün sizde çalışıyoruz. Dolayısıyla akşam da siz halkı orada ağırlıyorsunuz. Ve dediğim gibi ertesi günde işte Sadri Bey'in işi çıkıyor. Sadri Bey'e gidiyoruz. Öyle imece şekilde hep genellikle öyle yaşanıyordu. Da 45'ler 50'lere kadar.
Evet. Evet Sadri Bey, o yıllarda demek ki dayanışma, birlik, beraberlik daha güçlüydü.
Çok güçlüymüş. Çok hala devam ediyor bu. Bu bağlantı devam ediyor hala. Yani bazen heyecanlanıyorum. Tabii büyüklerimiz bizim istikbalimiz için, yani çocuklarının daha defa daha iyi yaşamı için, eğitim için daha ziyade bu taraflara göçmüşler.
Evet. Evet.
Ve ben 6 yaşındayken buradan Bandırma'ya geldik biz. Bandırma'da okuduk, eğitimimizi aldık. Sonra yıllar sonra emekli oldum ben. Babam vefat ettikten sonra arazinin başına geldim mecburen.
Evet, evet, evet.
Kardeşlerime bölüştük yerleri. Ve burada herkes birbirini tanır ve saygıyla, sevgiyle Bağlantımız devam ediyor yani bizim.
Ocaklar huzurlu bir belde değil mi?
Çok huzurlu bir belde. Evet.
Evet. Evet. Tamam, tamam. Tabii o yöreye ait özel yemekler de vardı herhalde atalarınızın. Ne gibi yemekler vardı? Anlatırlardı herhalde size.
Evet.
Her ikinize de soruyorum.
Ya efendim, bizim burada ağırlıklı olarak o gün içi şartlarda ki kendi imkanları olduğu için tabii nedir bu? Tavuk yetiştirmek mümkündü. Tavuğu yetiştirip bırakıyorsun, zaten yaşıyor. Oradan tavuktan, pirinçten yapılan bir kapama diye bir yemek yapılırdı.
Kapama.
Kapama, evet.
Evet, evet.
Pirinçli vesaire. Bu en meşhur yemeği oydu. Dolayısıyla bir de sütlü börek diye bir börek vardı. Bir hamur açarlar, yufka açarlar. Onun işte dibine kalınca bir yufka koyarlar. Devamında üstüne yoğurt, sütle doldururlar. Onu tekrar yufkayla örterler. Fırında pişirirler.
Evet.
Bu meşhur yemekleri bunlardı efendim.
Evet. Saadettin Bey, siz hatırlıyor musunuz yemekler?
Ben de hatırlıyorum. Şöyle söyleyeyim. Bizimkilerin de en ünlü yemekleri mısır unundan yapılan mısır ekmeği, kaçamak, mısır unu ağırlıklı yiyecekler. Yani mısır ekmeğinden bile yoğurdun içerisine doğrayarak bir yoğurtlu mısır yemeği yaparlardı.
Evet.
Kaçamak çok güzel bir şeydir.
Evet.
Mısır unundan yapılan kaçamak. Onun içerisine et kavurup koyarlar, peynir kavurup koyarlar, süt koyarlar, bal koyarlar, pekmez koyarlar. Her yöresine ayrı onu öyle yerlerdi.
Evet. Peki efendim. Biz tekrar atalarınızı, annenizi, babanızı, dedenizi saygıyla anıyoruz. Bu 100. yılda mübadelenin 100. yılında. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Sağlıklı ömürler diliyoruz. Ekleyeceğiniz bir şey var mı başka? Bilemiyorum.
Biz de size çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, sağ olun.
Bu imkanı bize verdiğiniz için çok sevindik yani.
Evet, sağ olun.
Gerçekten.
Sağ olun. Teşekkür ederiz efendim.
Biz onları andık tabii.
Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, Ocaklar Mahallesi'nde mübadelenin 100.
Var olun.
yılında 3. kuşak iki mübadil ağabeyimiz Sayın Recai Tepşik ve Sayın Sadrettin Ağaoğlu ile birlikte olduk. Hoşçakalın.
Çok sağ olun.
İzleyenler, Erdek iskelesindeyiz şu anda. Ve yanımda Erdek Belediyesi eski Başkan Vekili Sayın Hasan Yapakçı var. Biliyorsunuz mübadelenin 100. yılı. Az önce de Ocaklar'da 3. kuşak mübadiller Sayın Recai Tepşik ve Sayın Sadettin Ağaoğlu ile görüştük. Şimdi Hasan Bey'le de mübadele konusunda kısa bir görüşme yapmak istiyoruz. Hasan Bey, mübadelenin 100. yılı. Ne düşünüyorsunuz? Ocaklar'da tabii bir mübadil yerleşim merkezi. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Şimdi biz Üçüncü kuşak diyebilirim. Yani dedem, babam, ben. Dedem, dedemin babaları biraz muhtemelen Selçuklu zamanlarında, o beylikler zamanında Karamanoğlu Beyliği tahminen, yani benim tarihi şey yaptığımda böyle ipin uçlarını birleştirdiğimde Konya Karaman'dan Selanik, Makedonya oraya göç etmişler. Tabii Türk dilini konuşan beyliklerin bir tanesi Konya Karamanoğlu Beyliği. Türk dilini konuşan. Muhtemelen Türklüğü yaymak adına mı yoksa başka amaçla mı Makedonya'ya göç edildiğini bilmiyorum ama 1924 yılına kadar orada kalmışlar. Hem annemin sülalesi hem babamın sülalesi bir şekilde parça parça Gülcemal vapuruyla önce Şarköy tarafına, yani oraya gelmiş bir kısmı, bir kısmı İzmir'e gelmiş. Oradan dağılmışlar. Ya biz üçüncü kuşak oluyoruz. Ama aslımız mesela babam tarafı Türkmen Anadolu, Kafkasya'dan. Annem tarafı onlar da Yörük. Onlar da Türkmen boyu tabii ki. Ama işin özü oradaki mübadillerin tamamı Türk soyu. Tabii kimliğini kaybetmemişler. Tabii orada biraz mutlaka asimile olmuşlardır da örneğin oranın yerel dilini konuşmuşlar bir kısmı. Hala burada kullanılıyor yerel dil. Ama neticede ne kültürlerinden ne kimliklerinden hiçbir değer kaybetmemişler.
Ocaklarda birinci kuşak mübadillerde kimler vardı? Artık yok tabii.
Yok, birinci kuşak kalmadı. İkinci kuşaklar olabilir. Yani ikinci kuşak babam mesela, babam rahmetli 90'da rahmetli oldu. 1920 doğumlu babam. Tabii babamın doğumu burada. Türkiye'de. Gerçi, Türkiye'de değil pardon. Karacaabat diye geçiyor. Karacaabat neresi? Muhtemelen o Selanik tarafı.
Selanik, Selanik.
Selanik orada yani. Pardon.
Estağfurullah. Tabii mübadele her zaman söylüyoruz kanayan bir yara. İnsanlar büyüdükleri, doğdukları topraklardan uzaklaşıyorlar zorunlulukla.
Evet.
Şimdi ailenizden duyduğunuz kadarıyla türküler var mı? Yemekler var mı? Size anlatılanlardan.
Valla türküler genelde yani türkünün ne şeyi olur, milliyeti olur, ne yöresi Türk evrenseldir.
Evet, evrensel doğru.
Yani Türkiye o yörenin sevincini, üzüntüsünü, sevgisini, sevdasını, tasasını yansıtır. Anadolu'da böyle muhtemelen yani o kadar çok kültür alışverişi olmuş ki böyle yakın Yunanlarla olsun, Makedon Bulgarlarla olsun iç içe geçmiş. Zaten bizim coğrafya çok yoğun göç, insan hareketlerinin yoğun olarak yaşandığı bir yer olduğundan Burada yok sen busun sen busun demenin şeyi de yok.
Evet.
Lüksü de yok aslında.
Evet, evet, evet.
Yani yemekler karışmış. Mesela karnıyara Yunanlar sahip çıkıyor. Baklavaya onlar sahip çıkıyor bilmem ne. Yani artık birbirine kaynaşmış bunlar. Bence bu coğrafyada tek bir şey var. Bir tip, insan tipi var. Yani buna Türk demek de yanlış ya da Yunan demek de yanlış. Yani ortak bir kültür var. Çok benzeşiyor.
Ortak. Peki Hasan Bey, çok teşekkür ediyoruz. Dediğimiz gibi biz mübadelenin 100. yılında bir daha mübadele acısı yaşanmasın diye vurguluyoruz bir kez daha. Ve eski kaybettiğimiz mübadeleleri de rahmetle, saygıyla anıyoruz.
Yani bir şey daha söyleyeyim. Şimdi artık sınırlar kalktı.
Tabii.
Yeni çağda, yeni düzende. Biliyorsunuz yani bazı ülkelere artık ki nüfus cüzdanına gidebiliyorsunuz. Yani kapı komşusu Bulgaristan'a Edirne'den girip çıkıyorlar Yunanistan'a.
Doğru, doğru. Doğru, doğru.
Keza öyle onlar geliyor, bunlar gidiyor. Yani eski o keskin katı kurallar falan bir kenara, ticaretin gelişmesiyle birlikte insanların tabii ki daha birbirine hoşgörü, sempati, empatiyle bakmasıyla birlikte çok şeyler aşıldı yani.
Doğru, doğru. Çok teşekkür ediyoruz Hasan Bey, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Evet değerli izleyenler, Erdek Limanı'nda Erdek Belediye Eski Başkan Vekili Sayın Hasan Yapakçı ile mübadeleyi konuştuk. Hoşçakalın efendim.